Ortaladık bile. Bir orta geldi, haftayı ortaladık. Golü atacağız hafta sonu. Umarım iyisiniz. Haftaya hatırlarsanız bomba gibi başlamıştık. Şimdi de o bombayı patlatıp hafta ortası, hafta sonuna doğru ilerliyoruz. Bugün bir derby günü olsun istedim. Derby. Hemen başlayalım. Tıraş aletim. Tıraş aletim Merkür Progress. Kısa sap. Altta topuzu var. Ayarlı. Topuzu çevirerek hem üst kapak açılıyor. Üst kapak açılıyor. Hem de ayarı yapılıyor. Agresiflik ayarı, ne kadar sert tıraş vereceği ayarı yapılabiliyor. Bıçağım yine 7 o'clock. Yeşil. Yani tabi derby Premium ya da derby Extra bıçak kullanmak isterdim fakat benim cildime uymadığı için onları kullanamıyorum. Yani bu tıraşta kullanamıyorum diyeyim. Bıçağımızı geçirelim. Bu şekilde. Şimdi bu tıraş aletinde üst kapağın bir yönü var. O yönü birbirine uyması gerekiyor. Hemen göstereceğim şimdi size. Almanya'da üretiliyor. Bakın şurada bir ok var. Ve üst kapakta da bir çentik var. O ikisi hizalanması gerekiyor. Diğer türlü takarsanız sertlik derecesi değişebilir. Üretim bu şekilde. Samet, sana da günaydın. Tıraş aleti böyle. Alman malı. Sabunum Derby Usta. Geçenlerde videosunu ilk kez kullandığımda videosunu yapmıştım. Bakın şöyle. Bu eski çubuk sabun Derby'nin. Bu da yeni Usta. Kokuları aynı. Fakat içeriği farklı. İçeriğinde değişiklik var. Yani birebir aynı içerik değil. Koras günaydın.
Herkese saatler olsun. Haydi hazırlanın. Başlayacağız. Derby sabun farklı bir sabun yapmış. Kokusunun da aynı olmasına dikkat etmiş. Bazı ürünlerde kokunun formülünü, parfümünü değiştirmemek, eski kokuyu, çünkü kokular aynı fotoğraflar gibi geçmişi hatırlatıyor, geçmişi canlandırıyor diye düşünüyorum. Şimdi fırçam Big Shaving Finest Porsuk fırça. Frank Shaving fırçaların kıl yapısına çok benziyor. Bugün bunu kullanacağım. Şimdi çubuk sabunla yüzde sabunu yüze alarak 2 günlük sakal yüzde alarak köpürtelim diye düşünüyorum. O yüzden biraz sakalları yumuşatalım. Derby Usta sabun her yerde bulunmuyor. Derby Usta sabunu eğer Ankara'daysanız, internette mutlaka vardır. Ve fakat Ankara'daysanız Alsancak Çarşısı'nda 2. katta Derby Usta sabunu bulabiliyorsunuz. İlki sokakta yok. Birkaç AVM'de daha olduğu söylendi bana. Fakat AVM'lerde ben yani mağazalarda görmedim. Bir Gross'ta, hangi Gross olduğunu şimdi yanlış söylemeyeyim. Ama Ankara'daysanız Alsancak Çarşısı. İnternette de extrashaving.com'da var diye hatırlamıyorum. Hafızam beni yanıltmıyorsa extrashaving.com. Şimdi haydi sakalları bir yumuşatalım biraz. Sıcak suyla. Genişçe bir kaseye alırsanız sıcak suyu, su israfında önlemiş olursunuz. Bu usta sabunu da bir süredir sıcak suda bekletiyorum. Böyle baş aşağı. Bakın şöyle sakallar sabunu alsın diye, yumuşasın diye. Aslında yumuşak bir sabun kaseye basılabilir, tercih meselesi. İşte zaten fiyatı da uygun. 20-30 lira sanırım bu. Tam hatırlamıyorum.
Birkaç tane alıp birini kaseye basabilirsiniz. Diğerini bu şekilde yüzde köpürtme için. Eskiler hatırlar mısınız bilmiyorum. Fırçayı sürerek bunun üzerine fırçaya da alırlardı bu şekilde. Ondan sonra yüzde köpürtme yaparlardı. Öyle de yapabilirsiniz tabii, tercih sizin. Doğrudan sabunun üzerinden fırça sabunu alırdı. Bakın. Dediğim gibi kokusu aynı. Bu eskisi. Tarihi bilmiyorum. Tarihi. Bu da yenisi. Derby Usta. Köpüğü oldukça bol. Şimdi birazdan göreceğiz. Fırçamı tekrar daldırdım suya. Fazla suyu silkeledik. Siz ne kullanıyorsunuz bu tıraşta? Porsuk kılı fırçaları şöyle Nusret gibi de yapabilirsiniz elinizden damlalarla. Porsuk kılı fırçalar hem biraz sert olsun, sabunu hızlı kaldırsın. Evet, Koros, Proraso sandal krem çok sevdiğim bir krem. Kırmızı Proraso. Tam kışlık bir krem. Porsuk kılı fırçalardan bahsediyorduk. Hem masaj etkisi olsun, sakalları yumuşatmakta ya da yüze masajı olsun isterseniz, hem de sabunları hızlı kaldırabilsin derseniz porsuk kılı yüzünüz, domuz kılı fırça biraz daha omurgalı ve sert oluyor ve bir açılma süreci oluyor.
Tercih edebilirsiniz. Ama bir hatırlatma yapmakta fayda var. Piyasada satın alabileceğiniz fırçaların çoğu domuz kılıdır. Hassasiyetiniz olabilir. Şimdi ilk perdeye başlayalım. O ayarına bakmadım. Kaç ayarındaydı? Şimdi hemen bakıyorum. 2'de kullanalım. Şurada altta topuzu çevirerek şu noktaya hangi rakam geliyorsa şu an 2'de. Sonra da isterseniz bir ayarını alabiliriz. Daha sonra ikinci perdede mesela farklı bir ayar kullanıp ayarlı olmasının avantajı bu. Perdeler arası. Ama çoğu zaman perdeler arası da ayar değiştirme çok da elzem bir şey değil. Hani zannetmeyin ki o ayarsız tıraş aleti çok zor kullanılır. Kesinlikle ayarlı olması lazım. Her perdede ayar değiştireyim. Böyle bir şey olmuyor. Zaman içerisinde zaten eliniz alışıyor. Ve öyle bir şey aramıyorsunuz. Ama tabii şu var. Eğer bakar mısınız? Ölüsü bile, diyorum ya, ölüsü bile iş görüyor şu sabunun. Tek çekişle. Şimdi evet, yani tıraş aletiniz de ayarlıysa bu onu da kullanmak lazım özelliğini. Hiç kullanmazsanız o da olmaz. Şimdi ikinci perdeye geçelim.
Çok da kaygan. Su deyince, suyu görünce hem patlıyor köpük <clears throat> hem de kayganlaşıyor. Bakın. Hafta ortası. Evet İsa. Olabilir. Sen kirli sakal tercih edebilirsin. Ama hatırlayın. Babalarımız, dedelerimizin kirli sakalları yoktu. O zaman öyle bir moda yoktu. 80'lerde çocukluk yaşadıysanız benim gibi o zaman hatırlayabilirsiniz. Babalarımızın geleneksel tıraş aletleri vardı. Böyle jiletli. Saatler olsun Züğürt Ağa. Daha sonra tek bıçaklılar çıktı, plastik kullanatlar. Bir kısım kullanatlara geçti. İkinci perde sakal çıkış yönlerinin çaprazına. Hadi ayarını da alalım. Biri alalım. Şu 2'deydi. Bunu çevirerek 1'e getirelim. Değişiklik olsun. Aslında bunu da Ahmet sana saatler olsun. Yani ikinci perdede işte cilt biraz yoruldu falan gibi düşünerek daha düşük bir seviyeye alabilirsiniz. Bir dönem İngilizler sakallı adamı adamdan saymıyordu.
Şimdi nasıl bilmiyorum. Onun da sebebi şöyle. Yani kendine bakamayan adamdan, kendiyle ilgilenmeyen, kendini sevmeyen adamdan hiçbir şey beklenmez şeklinde bir yaklaşım. Onlar takmıştı aslında bu işe. Yani onlarda da biraz fazlasıyla temiz bir yüz merakı vardı. Şimdi nasıldır bilmiyorum. Fakat onların da güzel geleneksel tıraş ürünleri var. Şu anda kendi yeni üretilen. Günaydın herkese. Türk sana da sıhhatler olsun. Şimdi düzeltmelere geçelim. Düzeltmelere. Her konuda olduğu gibi aslında zorlama tıraşta da olmaz. Hem cildi zorlamayın hem kendinizi zorlamayın. Geleneksel tıraşın herkese uyacağı iddiası da doğru değil. Herkese uymaz. Cildi farklı olanlar var. Jilet yanığı çok ciddi sorun yaşayanlar var. Uymuyorsa vazgeçeceksin. Şimdi tekrar bir ayarında. Evet. Kasım da bitti. Bitti say artık. Asaf Nur, iyi tıraşlar. Yeni yıla doğru hızla hızla gidiyoruz.
Ankara'da bir grubumuz var. Facebook'ta bir sayfamız var. Geleneksel Tıraş Kulübü diye. Facebook sayfamıza uğrayabilirsiniz. Ankara'da bir buluşmalar yapıyoruz, toplanıyoruz. Öyle bir grubumuz var. Oha. Özbekistan'dan. Evet, bu senenin başında Taşkent'teydim. Taşkent'ten de bir video çekmiştim. Önceki videolara bakabilirsiniz. Hoş geldin kanala. Ve önümüzdeki senede tekrar Özbekistan'a gideceğim. Bu sefer farklı bir şehre. Oradan yine bir, gerçi orada bir geleneksel tıraş ürünü bulamamıştım. Arko sabun vardı. <laughs> Arko sabun, Arko ürünleri, losyon, tıraş losyonları, kolonyaları Arko'nun. <laughs> Kalpçiler yine, kalpçiler yine geldiler. Ergenler, Taşkent yakın mı? Yakın mı size? Yok, yakın değil. <laughs> Uzak. Uçakla 4 saat. <laughs> Roblox Beren. Al yapıyorum bak ne oluyor bu kalp yapınca. <laughs> Buyur. Yaptım ha kalp oldu mu? Şimdi kalp tamam. Yakın dememişsin ama ne demişsen? He? Ne demişsen? Şimdi dur. Tıraş sonrasına geçelim. Soğuk suyla duruluyorum. <laughs> Oo. Çelik çelik. Aa, su gerçekten çelik gibi. Ankara'nın <clears throat> yeni mahallesi. Evet. Hayırlı sabahlar herkese. Gülümser sana da. Türkçe bilmiyorsun. Aslında yani çok hızlı konuşmazsanız ben anlayabiliyorum. Ama siz de aslında siz Türkçeyi daha iyi anlıyorsunuz Özbekler. Yavaş konuşursanız çok daha iyi anlaşabiliyoruz da.
Çok da kolay herhalde. Kısa zamanda birbirimizi anlayacak, yani birkaç günde anlaşma sağlanabiliyor. Evet, Taşkent'i sevdim sevmesine. Şimdi tıraş sonrasında yine derbiden gidelim. Değişti Abdullah Bey, evet. Ev değişti. Şimdi Batı kentteyim. Derby tıraş sonrası krem. Bu da yeni bir ürün sayılır. Yani birkaç sene oldu bunlar çıkalı. Derbinin aslında işte bu yeşil siyah Denizli Spor. Bu ürünleri birçok yerde bulabilirsiniz. Şok mağazalarında da bir dönem geldi gitti. Her yerde var. Uygun fiyatlı. Saatçiler yine geldiler. PRX'ten çok memnunum. Evet. Hastasıyım PRX'in. Powermatic 80 kullanıyorum. Yani müthiş klasik bir saat. Zaman tutması çok çok güzel. Neredeyse hiç düzeltme yapmıyorsunuz. Yanma yok. Yanmayı zaten hemen soğuk suyuyla yüzünüzü durularken yanma varsa tahrişli geçmiştir tıraşınız. Yanma yoksa iyi geçmiştir. Bu birazdan emilecek. Şimdi canlı yayınlarımız tabii ki devam ediyor. Yalnız şunu da hatırlatayım. Önceki yayınlarımda şunu söylemiştim. İlk Türkiye'de, ilk bu ülkede canlı yayın tıraşta, canlı yayında tıraş olan ilk kanal burası demiştim. Ama şöyle hafif bir YouTube aramasıyla aslında ilk olmadığını fark ettim. O yüzden öyle bir düzeltme yapalım. Ama şu anda devam eden diyelim. <laughs> Devam eden ilk diyelim. Evet, güzel oldu. Haftayı ortaladık demiştim. Hafta sonuna doğru gidiyoruz. Samet, sana da saatler olsun. Herkes tamamladıysa yavaş yavaş kapanışı yapalım ve perdeyi kapatalım. Şimdi ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Tekrardan kullandığım ürünlerle ilgili. Bu arada da hem tıraş sonrası kremde Etkisini göstermiş olur. Tıraş aletim Almanya'da üretilen Merkür Progress kısa sap ayarlı. Agresif, bana göre agresif bir tıraş aleti. Alttan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ben 2 ve 1 ayarlarında kullandım. Üst ayarlarda daha çok tahriş yaşayabiliyorum. O yüzden bıçağa da bağlı tabii. Bıçağım da favori bıçağım. Günlükte kullandığım 7 o'clock yeşil. Bunda böyle platin falan kaplama yok. Doğrudan bu çelik üzeri kaplama değil. Belki de o yüzden buna rahat ediyorum. Üzeri kaplama olanlar işte farklı kaplama yöntemleri var. Ne bileyim tungsten var. Teflon var. Üzerinde yazıyor bıçakların. Sonra platinyum mesela platin kaplı olanlar var. Bunlar ya işte bir tahriş ya da sonrasında kaşıntı yapabilir. O yüzden ben bunu tercih ediyorum. Siz kendi cildinize göre tercihinizi değiştirebilirsiniz. Fırçam hala güzel bir köpük var üstünde. Frank Shaving'den almış. Wig Shaving ama Frank Shaving fırçaların kıl yapısına sahip demiştim. Finest bu. Yani biraz omurgalı bir porsuk. Tıraş sonra tıraş bakın sabunum usta sabundu. Derby usta. Çok güzel bir sabun. Beyaz sabun, banyo sabunu tadında. <laughs> Sonrasında da bu balsamı tıraş sonrası kremi kullanmıştım. Bir sonraki canlı yayına kadar ki o canlı yayınımız Cuma sabahı saat 7'de. 7.15'te. 7.15 7.30 arası. O zamana kadar adam kalın, delikanlı kalın. Kendinize iyi bakın. Tıraşlarınızı aksatmayın. <laughs> Ve takım taklavatı hazırlayın. Sınav yapacağım. <laughs> Cuma'ya <clears throat> çok büyük bir aksilik olmazsa görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi bakalım şuradan.